Gene millet balık tutuyor, gene millet koşuyor, yok spor yapıyormuş, sağlıklı spormuş. Orospu! Biz keyfimizden mi oturuyoruz? Götümüz şişti oturmaktan. Sen spor yapamadın diye mi? Kız, güllaç yapan var mı? Ay canım nasıl güllaç istedi. <gasps> Var mı güllaç yapan? Güllaççı. Kapalı mı hala kız? Aa. Bak yemin ediyorum zorla kaşınıyorsun, zorla. Güllaç yok demiş, vezir parmağı var. E ne duruyorsun? Soksana götüne. Rahatlarsın pezevenk. Denizin içinde evler, denizden evler. Al gerdan üstüne canım, çiftedir beller. O kınalı parmaklarda, o beyaz eller. Hatice'mi görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Hatice'mi görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Hatice'mi görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor.